Hırsızlar mağazayı soydu, bekçi film izler gibi izledi. Güvenlik kamerası tarafından kaydedilen hırsızlık olayı İstanbul Bağcılar'da yaşandı. Görüntülerde dört kişi gri bir minibüsle gelerek iş yerinin önüne yanaştı. Ardından araca bağladıkları halatla çeyizlik eşya satan mağazanın kepengini kaldırıp camını kırarak içeri girdiler. Gürültüyü duyan iş yerinin bekçisi aracın içindeki şoförün yanına gelerek kim olduklarını sordu. Hırsızlık için gelen şahıs bekçiye iş yerinin şoförünün yakını olduklarını söyledi.
Güvenlik şu an bu sigara içen. Şu an ilk önce farkına varmış gibi oluyor, gidip sohbet ediyor.
Yönünü.
Ne yapıyorsunuz falan deyince güvenliğe amcamın yeri diyorlar.
Bekçi ile minibüsün şoförü sohbetlerine devam ederken diğer tarafta hırsızlar malzemeleri minibüse yükledi.
Birisi arabaya atıyor, birisi de içeriden boşaltıyor. Bir de şoför var.
Bak şoför şu anda diğer tarafta seslendi, seslendi.
Arkaya bakıp tekrar geliyor adam.
Yaklaşık on dakika içerisinde otuz bin lira değerindeki malzemeyi çalan hırsızlar daha sonra olay yerinden uzaklaştı. İş yeri sahibi sabah dükkanı açtığında soyulduğunu anladı ve güvenlik kamera kayıtlarını izledi. Görüntüleri izlerken ikinci bir şok yaşadı. Çünkü bekçi hırsızlardan biriyle sigara içip sohbet ediyordu. Malları çalınan esnaf durumu polise bildirdi. Güvenlik kamera kayıtlarını inceleyen polis, aracın plakasının bir başka araca ait olduğunu tespit etti. Hırsızların yakalanması için soruşturma başlatıldı.